Merhaba arkadaşlar. Biz bugün dört günlük olduk. Evet, bugün dördüncü günleri. Ve biraz daha tombişleşmeye başladılar. Göbüşler büyüyor. Yine süt savaşları, bitmeyen kavgalar. Görüyorsunuz değil mi? Kardeşinin üstüne basaraktan memiş arıyor. Sarı boncuklarım benim. Tatlı bebeklerim. Güzel bebeklerim benim. Maşallah dün gibi bugün gibi dört günlük oldular. Allah ömür verirse kocaman kocaman olacaklar. Birkaç gün daha geçsin arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Kaç tane dişimiz, kaç tane erkeğimiz var. Kaç tane oğlumuz, kaç tane kızımız var. Bu boncuklara. Bu renkli boncuklara. Sarı boncuklara. Kızım, Nazlım, bebeğim, aşkım. İyi misin kuzum? Canlarım benim. Çok akıllı bir anne maşallah. Çok güzel bir anne. Bebekleriyle güzel ilgileniyor. Bakıyor bebişlerine. Bırakıp gitmiyor. Değil mi kızım? Benim güzeller güzeli kızım. Benim tatlı kızım. Çarşafları yine kirletmişler. Sabah değişiriz Allah izin verirse çarşafını.
Nazlı. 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 Kızım. Boncuklar. Boncuklar arkadaş, boncuklar, boncuklar, boncuklar. Dördünün kafası bir arada. Boncukların. Boncuklar bunlar. Boncuk, sarı boncuk, tatlı boncuk bunlar. Bunlar sarı şeker. Pamuk şeker bunlar. Arkadaşlar emişine bakar mısınız? Sese bakın, sese. Bunların adı süt savaşçıları. Süt savaşçıları, süt bunlar, süt. Süt bu savaşçıları bunlar. Allah'ım, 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 göbüşüne maşallah nasıl yuvarlandı. Bunlara nasıl isim koyacağız bilmiyorum da arkadaşlar. İsim koysak iyi olur da bunlar hep birbirinin kopyası. Bebekler. Bebeler. Allah'ım kardeşini emmeye çalışıyor, kardeşinin ağzını yüzünü ya Rabbim. Bir hafta sonra Allah izin verirse gözleri açılmış olur bunların. Minnak minnak bakarlar dünyaya.
Ya bunların popişlerine vurmak geliyor içimden şöyle ya, birer tane birer tane bambak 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 yapıştırmak geliyor böyle. Böyle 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 dayanamıyorum dayanamıyorum şu popişleri. Popişleri gördükçe dayanamıyorum popişleri ya. Yerim o popişleri. Kuzum ya. Kuzum bunlar, kuzum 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 bunlar, bal bunlar, bal bal bal. Arkadaşlar videoyu saat sekiz gibi çekiyorum. Biraz da kapattıktan sonra hemen atacağım, yükleyeceğim. Gündüz o kadar yoğunum ki arkadaşlar, bunlarla vakit bile geçiremiyorum. Sadece bir mamasını bırakıp gidiyorum. Kızımı açık bir seviyorum. Bebekleri de fazla elime alamıyorum. Daha çok küçükler. Yazık, bir şey olmasın. Sağlıkla büyüsünler. Anca popişlerine dokunabiliyorum. Şöyle parmağımın ucuyla birer tane, birer tane, birer tane, birer tane vurdu popişlerine. Popişini yediğim çocuklar. Kuzum. Nazlım. Nazlım. O kadar yorgunum ki arkadaşlar. Video çekerken bile uykum geldi. Sabah çok erken kalkmak zorundayım. Annem babam var. Onlar kalkmadan ben erkenden kalkıyorum. Canlarımı besliyorum. Sobayı yakıyorum. Anneme babama abdestlik su hazırlıyorum. Sular soğuk olduğu için üşümesinler diye. Ondan sonra bu içerideki minnaklara bakıyorum bir beş dakika kadar. Ondan sonra ev işi. Çamaşırdır, bulaşıktır, yemektir. Bazen gelip giden oluyor. Bir şeyler de satmaya çalışıyorum. Bazen müşteriler geliyor. Çok yoğun bir günümüz.
<laughs> Ama bunlar bana huzur veriyor biliyor musunuz? O kadar huzurluyum ki şu anda. Ne kadar yorgun olsam da insan bunlara baktıkça mutlu oluyor. Kuzum. Bebeğim. Arkadaşlar videoları biraz uzun yapıyorum ki lütfen izleyebildiğiniz kadar izleyin. Lütfen rica ediyorum. Lütfen saatimizi dolduralım. Abonemizi dolduralım. Lütfen sadece bunlara benim derdim mama almak. Böyle çok acil vakaları da tedavi ettirebilmek. Kendim için hiçbir şey istemiyorum. Biz artık alıştık her şeye. Ama bu canların ihtiyacı var. Bizlere, hele hele sizlere, sizin izlemelerinize, abonelerinize, yorumlarınıza o kadar çok ihtiyaçları var ki. Lütfen destek. Lütfen eliniz gelenin en hayırlısını, en güzelini yapmaya çalışın bu canlar için. Sadece benim kanalım için değil, diğer kanallar için de. Yapın arkadaşlar. O kadar çok yardımsever kanallar var ki maşallah. Ben gördüğüme abone oluyorum. Elimden geldiği kadar izlemeye çalışıyorum. Çok yoğun olduğum için hepsini çok yorum yapamıyorum, yazamıyorum ama yine de yani destek olmaya çalışıyorum. Sehpati'yi çok izliyorum. Sehpati'yi çok seviyorum. Özcan hocamı, Yasin abimiz var bir, o bir tanedir. Abdurrahman kardeşimiz var, Paticanlar, onlar. Adını bilmedim, şu anda aklıma gelmeyen bir sürü hayvan kanallar var. O kadar güzel ki. Hepsini de denk geldikçe izlemeye çalışıyorum. Bazen abone olmadıklarım oluyor, yeni çıkıyor karşıma, onlara abone olmaya çalışıyorum. Yani zamanımı da yararlı şeyler yapmaya uğraşıyorum, çalışıyorum, faydalı olmaya çalışıyorum canlar için. Lütfen destek, lütfen destek, lütfen destek. Destek.
Görüyorsunuz değil mi şunu? Annesinin tam böyle başının altında ters yatmış. Oh, kurtuldu. Savaşçı bunlar, savaşçı. Bunlar da savaşçı ruhu var. Bunlar minnak savaşçılar. <laughs> Ay maşallah size ya. Oy, oy, oy kızımın güzelliğine. Oy, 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 oy. Annesi sevmez mi bunu? Annesi sevmez mi bunu? Annesi sevmez mi kızının nazlısını? Oy benim prensesim, benim prensesim. Oy, oy annesi sevsin. Annesi kızını da sevsin, bebelerini de sevsin, kızının bebelerini. Kızının bebelerini de sevsin kızının. Kızının bebelerini de sevsin. Kızının, kızının, o yerimin o petişleri, yerimin petişleri. Ay bir taneniz ne oldu kuzum? Nerede o bir taneniz? Ay kuzum, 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 kuzum altta kalmış kuzum. Kuzum bu da çiş yapıyor bu da. Bu da çiş yapıyor bu da bu da. Bu da çiş yapıyor, çiş yapıyor, çiş yapıyor arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle dokunu verdiniz miydi? Böyle hemen çişi geliyor. Hemencik geliyor. Çünkü alıştım ben bir sürü, birçok annesiz yavruyu büyütmeye çalıştım. İnan ki çoğu hep melek oluyor. Anne sütünü alamadığından bağışıklıkları o kadar zayıf oluyor ki dayanamıyorlar. Çok uzun sürede yaşayamıyorlar. Bazen ayını bile dolduramıyor. Bazen bir haftalık, bazen on günlük, bazen on beş günlük, bazen birkaç günlük. Yani melek oluyor. Yine bahar geliyor. Her taraf hamile anneler canlarla dolu. Bilmiyorum, kimisi istemiyor. Başka yerlere atıyor, anneden ayırıyor. Götürüyorlar, ıssız yerlere bırakıyorlar. Ne yesin arkadaşlar bu canlar? Ne yesin ya? Ne yapsın bu canlar? Allah'ın yarattığı canları biz yaşadığımız yere sığdırmıyoruz. Sığdıramıyoruz niyeyse. Niyeyse sığdıramıyoruz ya. Bizim ne doymaz bir nefsimiz var bilmiyorum insan olarak. Oysa istedikleri birkaç lokma bir yemek, sevgi. Yani yapabiliyorsanız da bahçenize bunlara barınacak, illa kulübe alın kulübe koyun demiyorum.
Balkonunuzun altına yapın. Kapınızın önüne yapın. Bizim eski bir çekyatımız vardı. İnan ki kırdırmadım ben. Üstüne komşular refleks atmıştı dışarıya. Üstüne getirdim koydum. Arasına da kasa koydum. En azından dört beş tane kedi yatıyor. Bir televizyon sehpamız vardı. Annemgilin. Ona da, onun da önüne büyük boşluklarına halı flex yaptım. Kestim o büyük olanın parçalarından. İnan ki en az iki tane üç tane de oraya yatıyor. Balkonumun altına yaptım. Kömürlüğümüz var yaptım. Yani insan istesin yapamayacağı şey yok bu canlar için. Yeter ki isteyelim ya. Yeter ki sevelim. Severek bakalım. Yani bunları sevelim yatarın, yaratandan ötürü. Sevilmez mi ya? Bunlar o kadar çok Allah'ı zikredermiş ki. Yani ben en aciz benim. Benden çok çok daha üstünler. Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Şanslım gelmiş, şanslım. Paşam gelmiş. Şanslı. Oğlum kim bunlar? Kim bunlar paşam? Nereden geldiniz siz de? Siz nereden geldiniz? Arkadaşlar şanslım geldiğinde bu bebeklerden atıyorum ki en fazla bir on beş günlük falan büyüktü. Yani aylık pek yoktu şansım geldiğinde de. Küçüktü, minnacık bir şeydi. Maşallah kocaman oldu. Mayam emzirdi, baktı kendi evladı gibi. Allah razı olsun Mayamdan. Allah binlerce kez razı olsun Mayamdan. Mayam kabullendi. Mayam kabullendi, bebeğim kabullendi. Kızım benim artık girmiyor içeriye. Bir haftadır girmiyor arkadaşlar. Bebeklerini artık tıslıyor. İstemiyor bebekleri. Zaten topacım da beş ayı doldurdu maşallah. Şanslım da üç aylık çok rahat olmuştur. Belki birazcık da geçmiştir üç ayı. Şanslı. Neredesin paşam? Şanslı gitmiş arkadaş. Korktu herhalde.
Bunlar leğen çocukları bunlar. Bunlar leğende büyüyecekler. on beş gün sonra arkadaşlar bunlar kıpır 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 her yerden bir yavru çıkacak. Allah'ın izniyle. Her yerden. O yüzden gece yatarken bile ışıkları açık bırakıyoruz. Anne tuvaletini çok rahat yapsın diye banyoya gidiyor. Banyoya yapıyor arkadaşlar çişini. Benim kızım akıllı. Akıllı bebeğim, o da öğrendi. Arkadaşlar ben kum falan kullanamıyorum. Yani o kadar alamıyorum daha doğrusu. Ama maşallah subhanallah ben bunları banyoya alıştırdım. Banyo çok güzel çişlerini yapıyorlar. Sabah da kalkıp temizliyoruz arkadaşlar. Çamaşır suyuyla. Oy benim küçük bebeklerim. Oy benim tatlılarım. Oy benim küçük meleklerim. Oy ben sizi yerim. Benim beklenmedik misafirlerim bunlar. Bunlar sürprizler, sürpriz, sürpriz. Bunlar sürpriz şeker. Hadi arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İnşallah videolarımızı izlersiniz. Çok sevinirim lütfen. Rica ediyorum. Lütfen destek. Kızım. Hadi kızım ben gidiyorum. Allah'a emanet ol kızım. Seni öpüyorum. Bir tanem. Prenses kızım benim.